Karayipler Ulusal Ormanı veya El Yunque, yaygın olarak bilindiği gibi Porto Rico'nun tropikal harikalarından biridir. yirmi sekiz bin dönümlük alanda, anakara Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bazılarına göre büyük bir ulusal orman değildir, ancak Amerika Birleşik Devletleri Orman Servisi'ndeki tek ulusal tropikal yağmur ormanımızdır. El Yunque'deki en yüksek tepe üç bin beş yüz otuz iki F T'te çıkan El Toro'dur. Park örs şeklindeki El Yunque zirvesi için seçilmiştir. Orman kalın ancak düzinelerce parkurla kaplı, yürüyüşü eğlenceli ve eğitici hale getiriyor. El Yunque, Karib Kızılderililerini iki yüz yıl sakladı, ancak bugün sayısız asmalar ve orkidelerle birlikte sadece iki yüz kırk ağaç türü bulacaksınız. El Yunque'de çok yağmur yağıyor, her yıl yüz milyar galonun üzerinde. Bütün bu yağmurlar bitki örtüsünü bereketli kılar, fakat izleri kaygandır. El Yunque bir kuş barınağı ve nadir bulunan, hiç görmediğimiz, Porto Rikolu papağanının evi. Gördüğünüzden ve duyduğunuzdan emin olduğunuz hayvanlardan biri kovui denilen küçük ağaç kurbağası. El Yunque milyonlarca kurbağaya ev sahipliği yapıyor ve onların şarkı söylemeleri her yerde mevcut.